Eski bir dostumdan kalmadı farkın. Neden hala beni anlamıyorsun? Artık yaşamıyor kalbimde aşkın. Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun. Bilirsin, tavında dövülür demir, yandıkça tükenir, kül olur kömür. Ölenle ölünmez sizlere ömür. Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun. Bildiğim her yere telgraf çektim, perişan halimi bildirecektim. İş işten geçmeden dön diyecektim. Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun. Kim bilir kimleri sevdaya saldın, kim bilir kimlerin ahını aldın. Bin pişman olsan da biraz geç kaldın. Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun. Ben senin uğruna neler kaybettim. Önüme her çıkan kısmeti teptim. Hasta bir aşk için yürek tükettim. Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun. Gönlümde başladı aylar öncesi, yeni bir sevdanın doğum sancısı. Ben miyim kalbinin tek güvencesi? Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun. Üzgünüm arkadaş, başın sağ olsun.